Hunter Nature Caravan'dan herkese merhabalar. Bu sefer sizleri TÜYAP Karavanist Fuarı'ndaki standımızdan selamlıyoruz. Her yıl olduğu gibi bu yıl da yerimizi aldık. Bugün fuarın son günü. Ziyaretçilerimiz yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Başlamadan önce size yeni modelimiz olan Hi-S dört elli Sarp modelimizi biraz anlatmak istiyoruz. Hi-S dört elli Sarp ailemizin en küçük modeli. Bu modeli neden yaptığımızla başlayalım her zaman olduğu gibi. Özellikle bu gibi fuarlarda, tanıtım yaptığımız organizasyonlarda bize gelip bu karavan yedi yüz elli kilonun üstünde mi <laughs> şeklinde sorular soran yüzlerce, belki binlerce ziyaretçimiz oluyordu. Biz de evet bu karavan yedi yüz elli kilonun çok üstünde, neredeyse iki katı şeklinde cevap vermek zorunda kalıyorduk. yedi yüz elli kilogramın altında bir karavan yapmak şart olmuştu. bir altı motor araçlarla da çekilebilmesi için, hem daha ekonomik olması için, hem daha hafif olması için bu artık farz oldu bizim için ve sonunda yaptık. Aslında çok uzun zamandır düşünüyorduk ama ancak fırsat bulabildik diyelim. Karşınızda Hi-S dört elli Sarp. Hi-S dört elli Sarp modelimiz O bir kategorisinde tescil alacak. O bir kategorisinde tescil alması ne demek? Ondan bahsedelim biraz. Bir kere ayrı bir ehliyete ihtiyaç duymayacağınız anlamına geliyor. Normalde biliyorsunuz yedi yüz elli kilogram üstündeki karavanlar için B E sınıfı ehliyet sahibi olmanız gerekiyor. Bu karavanda normal B sınıfı ehliyetlerinizle bu karavanı çekebiliyor olacaksınız. İkinci avantajı şu olacak, her yıl muayene yaptırmak zorunda kalmıyorsunuz. O iki kategorisindeki karavanların her yıl ticari araçlar gibi muayenesi var. Bu karavanda öyle bir sıkıntımız da olmayacak ve en önemlisi bizim için S U V ve binek araçlarla çekilebilecek olması. Çünkü bizim karavanlarımızı, dört yetmiş beşlerimizi, Safir ve Safir X'i herkes bugüne kadar çok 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 beğendi. Ancak bunu çekecek bir arabası olmadığı için alamayan çok ziyaretçimiz, müşterimiz olmuştu. Şimdi artık onlara da hitap edebilmek adına böyle bir model yapmış olduk. Bu modeli daha çok hafta sonu kampçıları için, iki üç günlük, üç dört günlük, daha kısa süreli kampçılar için tasarladık. Hadi hep birlikte detaylara bakalım. Yine ön taraftan başlayalım istedim. Knott marka bir frenli kaplin kullandık. Kaplin başlığımız da yine Knott. Pivot tekerimiz diğerlerinden farklı. Bu sefer Knott tercih ettik. Normalde diğer karavanlarımızda Alco'nun pivot tekerini kullandık. Yine Alman kalitesi sonuç itibariyle. Şasi bize ait. Şasiyi biz kendimiz ürettik. Hunter Nature Caravan olarak. Ön dolabımızda buzdolabını koyduğumuz bir alan görüyoruz. Raylı bir şekilde. Bunu çok kolaylıkla tek elle itip tek elle çekebiliyorsunuz. Buzdolabımız bu karavanda bir opsiyon. Eğer müşteri talep ederse biz bunu yerleştireceğiz. Ninkasi marka buzdolabı kullanıyoruz. Buzdolabının hemen yanında yine sürgülü bir şekilde mutfağımız var. Mutfağımızın bu şekilde plastik kapakları var.
Şöyle kapatıyoruz. Diğer karavanlarımızda olduğu gibi bu karavanda da Berhimi cam markasını tercih ettik. üç tane camımız var. Sağında ve solunda iki tane büyük olmak üzere bir tane de kapısında var. Biraz sonra göstereceğiz. Şu anda bu modelde bağımsız süspansiyon sistemi yok ama bağımsız süspansiyon sistemini de bir opsiyon olarak müşterilerimize sunuyor olacağız ilerleyen zamanlarda. Arka tarafta iki adet destek ayağı var. Bu destek ayakları diğerlerinden daha farklı. Yavaş yavaş içeri girmeden önce diğer tarafa devam edelim. Burada bir su çıkışı görüyoruz. Bu su çıkışı buraya monte edebileceğimiz dış duş için olacak. Bu modelde dış duş da bir opsiyon olarak müşterilerimize sunulacak. Çünkü bu modelin içinde banyo olmayacağı için dış duş çok önem arz ediyor. İsteyen müşterilerimize buraya dış duş da yapıyor olacağız. Karavanımızın sol ön tarafında bir adet depolama alanı var. Diğer tarafın karşısında kalacak şekilde. Şuradan ışığını yakalım. Gördüğünüz gibi oldukça geniş. Birçok eşyanızı burada saklayabileceğiniz bir yer yaptık. Ön dolaba gelelim. Dizel ısıtıcı kullanıyoruz bu karavanda. Dizel ısıtıcıda üç farklı marka sunuyoruz müşterimize. Hangisini tercih ederse biz onu yapıyoruz. Ocağı besleyecek olan tüpü de yine buraya koyuyoruz. Burada da dizel ısıtıcının yakıt bidonunu görmekteyiz. Bu modelimizde diğer karavanlarımızdan farklı olarak top-up yerine pop-up tavan kullandık. Hadi şimdi hep birlikte karavanın içine bir göz atalım. Neler yapmışız, nasıl tasarlamışız görelim. Bir basamakla karavanın içine adımımı atıyorum. Adımımı attığımda gördüğüm şey kocaman bir yatak. iki metreye bir metre yetmiş santimlik bir ölçüsü var bunun. Aslına bakarsanız üç kişinin bile çok kolaylıkla uyuyabileceği şekilde tasarlandı diyebiliriz. Burada bir kontrol paneli var. Kontrol panelinin tasarımı diğer karavanlarda olduğu gibi alüminyum marin tip bir kontrol paneli. Bu şekilde kapağını açtığınız zaman küçük bir depolama alanı da olmuş oluyor içeride. Saklama gözlerimizi diğerlerinde olduğu gibi fermuarlı, kumaşlı yaptık. Çünkü bu fermuarlı kumaşlı olduğu zaman kapakları aslında size çok daha fazla bir alan sunuyor saklama için. Nasıl? Onu da gösterelim. Şurada normal bir kapak olsaydı alanınız bu kadar olacaktı. Ama bunun içerisine çokça eşya doldurduğunuz zaman bunun böyle bir esneme payı olduğu için aslında kumaşlı kapak olduğu zaman çok daha fazla eşya saklayabiliyorsunuz. Burada dört tane, burada üç tane büyük büyük saklama gözleri var kumaşlı. Burada dizel ısıtıcının kontrol panelini, akülerin seviyelerini görebileceğiniz bir kontrol paneli, U S B ve çakmaklık çıkışlarımızı görüyoruz. Evet sevgili kamp severler, size karavanın içini genel hatlarıyla anlattım. Şimdi size minik bir sürprizim var.
Sürprizimiz işte bu oturma alanı. Normalde O bir kategorisinde bu büyüklükte offroad karavanlarda içeride sadece yatak vardır. Hem oturma alanı hem yatak olarak sunan bir marka belki de yoktur. İşte biz bunu yaptık. Hem oturma alanı hem yatak olarak kullanabilmenizi istedik. Pop-up roof açık olduğu zaman burada epey ferah bir alan oluşuyor. İçeride de belki vakit geçirmek isteyen müşterilerimiz, oturarak vakit geçirmek, sohbet etmek, belki oyun oynamak isteyen müşterilerimiz olur diye burayı yatağa dönüşebilen bir oturma alanı şeklinde tasarladık. Evet sevgili kamp severler, sandviç panelden ürettiğimiz O bir kategorisindeki Sarp modelimiz sınıfının en iyisi olarak kullanıcılarıyla buluşmaya hazır. Eğer siz de hazırsanız sizleri Kocaeli Başiskele'de bulunan showroom'umuza bekliyoruz.